<laughs> Ne yapıyorsun anneciğim? Bak bebeklerin sana misafirliğe mi geldiler?
Evet. B ayak. Ayak.
Evet, ayak.
Bebeği.
Elleri nerede? Bebeklerin elleri nerede?
Burada.
Tamam.
Acıttım.
Düşmesin. Gözleri nerede anneciğim? Burnu nerede? Ağzı nerede? Saçları nerede?
Yok.
<laughs> Var işte o saçı. Ayakları nerede? Ayakları. Tamam, şimdi ben sana sorayım anneciğim. Senin gözlerin nerede? Burnun, ağzın, kulakların, saçların, ellerin, ayakların. <laughs> Bir de şimdi koş bakalım. Hoppala. Oo, ne kadar hızlı koşuyor bu kız ya. Baksana. Sür bisikletini. <laughs> Yavaş anneciğim.
Bebeğim.
Bir tane bebeğini al istersen onu gezdir. Önce birini sonra diğerini. Olur mu öyle?
Anne.
Öyle olur mu anneciğim? Al.
Anne neden?
Bir tanesini al bisikletine gezdir birazcık. Hadi alalım gel. Nilo'yu alalım.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam, hangisini istiyorsun? Tamam, onu al.
Buna.
Bir tane bir tane anneciğim. Bir tane bir tane. Bin şimdi bisikletine. Bin bisikletine.
Bebek
O dursun. Önce onu sür, sonra diğerini süreceğiz, tamam mı? Hayır, sen oturacaksın, bebeğini kucağına alacaksın. Ya da istersen öyle de sürebilirsin. Tamam, öyle sür. Şunu alalım şuradan.
Düşüyor.
<laughs> Yavaş anneciğim. Oo, yavaş.
Mama anne.
Mamam anneciğim. Tamam, şimdi diğer bebeğini getir istersen. Biraz da onu sürelim anneciğim. Hangisini istiyorsun?
Baby.
Barbie, tamam. Sür anneciğim, koy sür.
Anne bu düşüyor.
Düştü mü o?
Ne?
O düşüyor mu?
Evet.
Tamam, başka bebek al.
Hayır, bu ne düşüyor? Buna.
O da mı düşüyor? Hepsi mi düşüyor?
Evet. Ay bu düşüyor.
Bak. Tamam, o düşmez o zaman, onu al.
Anne bu uçuyor.
Evet, oradan düşmez. İstersen orada sürebilirsin.
Bak düşüyor bu.
Evet anneciğim.
Yes, ne diyor?
Yavaş.
Yani gitti bunlar.
Yine mi düştü ya?
Ne?
Sen sür o zaman.
Hadi.
<laughs> Ne yaptı anneciğim o?
Atıyor.
Sen de yap bakalım. Ne söyledi?
Atıyor. Ay. Dedi, dedi.
Beni de. Araba kalkıyor.
Evet anneciğim, gördüm.
Da.
Çok güzel. O kimin Lina?
Benim.
<laughs> Senin anneciğim.
Bak bana ne?
Baktım anneciğim. Yavaş. Yavaş yavrum.
Açıyorum. Evet. Ay bebeğim burada dursun.
Lina bay bay anneciğim. Görüşürüz.
Bye bye.